Allah. Çıkıyorum mu? Evet çıkıyorum. Merhaba arkadaşlar. Çok sessizim, çok sakinim değil mi? Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an kamerayı düzelteceğim. Bir beş dakika. Evet. İyi değil mi? Şimdi daha iyi arkadaşlar. Arkadaşlar ben aslında bu videoyu yollamayacaktım. Şarjım bitti video çekerken. Talihsizlik. Evet. Şarjım zaten üçtü. on dakikalık video çektim bitti anasını. Evet arkadaşlar şu an ileride Pekka var. Kaç kupa kalmış? Yaklaşık yirmi altı. Tam yirmi altı kupa. Yani bir maç sonra Pekka e, ve Yıldırım Kart teklifine geliyoruz arkadaşlar. Alacağız. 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 Arkadaşlar yani bin dokuz yüz elli kupada efsane bir sandık var. Onu birlikte güzel bir açılış olarak yapacağız. Hemen şöyle Supercell I D'ye bağlanıp bunu da söyleyeyim bu arada. Lan ne oluyor lan? Yavaş yavaş azıcık yavaş. Ah. Oğlum çok pis geldi adam. Yani Prensle domuz binicisi öyle bir daldı ki anlatamam, siz de gördünüz zaten. Şu an galiba video çektiğim için kasıyor. Normal. Normal. Anormal değil ama normal yani. Normal değil ama anormal yani. Şöyle arkadaşlar. Evet, yenildik bunda. Ben böyle. Bildirim geldi. Boş ver. Bildirimi boş ver. Ne yapacaksın? Yeni arkadaş mı arkadaş diyor. Güvenmeyin, güvenmeyin. Sanal ortamda arkadaş yapmayın. Ama Facebook indirip yapabilirsiniz. Ona bir şey diyeyim. Of, adam çok zor oynuyor oğlum. Taktikleri bak. Defans mefans söylemedim. Defans mefans yani. Kötü oldu biraz. Bayağı kötü oldu. Yenildik arkadaşlar. Garanti yenildik. Yenmemiz ucu ucuna. yüzde on bir ihtimali var. Ya geçen videoda arkadaşlar, galiba geçen videodaydı. Ben de hatırlıyorum. Şu an kaç tane video attım. Yaklaşık on tane falan atmışımdır herhalde. Daha atmadım. Bunu atmadan söylüyorum bir de. Yani arkadaşlar geçen videoda Ali Crow çıkartmıştı. Delirmişti. Lan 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 diye bağırmıştı arkadaşlar. Şu an WhatsApp'ı sildim yanlışlıkla. O yüzden yine yükledim. Şu an e, birlikte Ali'yi e, soracağız. Crow çıkınca delirdim mi diye soracağız. Yani uzun zamandır karakter çıkmıyordu. İyi oldu. Benim ben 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 ben. Oğlum en azından bir bir taç alalım ya. Brav Brav demişim. Neydi onun ismi? Ha, Pasro ile katkımız olsun. Ücretsiz kısmı tabii ki de. Hmm, hayır şöyle bir şey var arkadaşlar. Hayır sol tarafa git. Sol tarafa gitti. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Hayır yani anlamıyorum ama e, şey oluyor nedense. Neydi onun ismi? E, heh. Brav Brawl Stars'ta Pas Brawl Pass yüz yetmiş taşa satılıyor. Yani ücretsiz gibi bir şey aslında. Yani illa alıyorsun. Ama mücevher biriktirip alıyorsun. İlla alıyorsun ama bunda öyle bir e, karar, yetki falan yok işte arkadaşlar. Çünkü bu sefer bunda arkadaşlar e, şey oluyor.
otuz beş lira vermek zorunda kalıyorsun. Yani e, Brawl, Brawl Stars'taki seksen taşa denk geliyor otuz beş lira arkadaşlar. Yani aslında Clash Royale'de daha ucuz parayla satıldığına baktığımız arkadaşlar, yani daha ucuz ama işte buna bakmayacaksınız. Hadi lan vur şuna bir kere. Vur. Allah'ım altmış iki can kaldı, bu ne ya? altmış iki can ne lan ya? altmış iki can ne? Mutlaka klanıma bekliyorum. Siz de videolara çıkabilirsiniz. Sizi davet edeceğim arkadaşlar. Böyle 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 mesela böyle böyle böyle. Evet arkadaşlar, bunu almamız artık çok zorlaştı. Videomuz bu kadardı. Bu kadardı. Ama siz arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Daha prensim yok, iskelet ordum yok. Böyle şanssızlık. Hmm. Şu an arkadaşlar bir hesap var. Olağanüstü bir hesap. Neydiydi o? Heh, İsmi neydiydi? Şöyle yüz kamı çekelim arkadaşlar. Tamam. Neydi onun ismi? Titan'dı galiba. Galiba. Öyle bir klan var ki. Şuydu galiba. Yani abi. bin kırk altıymış. bin beş yüz. Buydu galiba. Adam şu an bu desteğiyle adam Sattar, aynen bu. Ama bu desteğiyle sanki göçebe yaşam tarzı gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Nasıl mı? Şöyle klanın profili de bayağı bir üç bin on dokuz kupa klanın profili. Yani bin kırk altı tane bağışlama yapmış Sattar. beş bin beş yüz beş kupa. Niye böyle çok beş var? Ve Amir de e, bu da iyi bir kişi. Ben bu kişileri tanıyorum aslında. Oyunda karşıma çıkmıştı bir kere. Hesabını araştırdım. Gerçekten bu hesapta. Yani bu Titan kanalına e, konum İran'da. Giremiyorsunuz galiba. Çünkü ellide elli diyor arkadaşlar. Giremiyorsunuz. Herhalde giremiyorum yani o kadar. E, yani ve adres. Şu adreste görmüştüm bir kere. Adresin oğlum desteleri çok güzel. Bu adamlardan deste alabilirsiniz. Ortalama iksir bedeli üç nokta altı. Yani size birazcık pahalıya patlayabiliyor ama en yüksek Yusuf. Yusuf'un destesi. Yusuf. Yusuf. Öyle mi okunuyor? Nasıl okunuyorsa artık. En ideal deste Yusuf'un destesi. İkinci en ideal Sattar'ın. Bakın Sattar'ın destesi enteresan. Neden enteresan arkadaşlar? Tüm karakterleri max destesindeki. Tüm karakterleri max. Bakın. Bu karakter çok işe yarıyor. Neden minyon var? Neden çarp var? Bunlar ezik kart değil mi diyen olabilir ama ezik kartlarla ne yapıyor görürsünüz. Eğer bu Sattar'ı bulabilirsem yani videosunu falan çekerim sizinle. Bir tane daha Titan e, vardı klan. Neredeydi o? otuz sekiz tane falan. Ha, şu galiba. Aynen bu. Bir de Tonos var.
Şu bu hesap. Bu desteği de kopyalayabilirsiniz. Hemen fotoğrafını ekran görüntüsü çekin. Güzel bir hesap. Arkadaşlar benim çekeceğim video bu kadar. Hep Supercell'in videoları çekerim. Çok iyi oluyor. Katkı sağlıyor Supercell'e. Yani arkadaşlar bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Pekka'yı alamadık. Üzüntüye uğradık. Hoşça kalın. Kapattık videoyu. Hoşçakalın. Şu yüz kamı şurayı çekelim. Tamam. Bye bye.